Hepinize tekrardan selamlar. Ben Hataydürüm, bu da Hataydürüm'ün kanalı. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Emre abimiz bir turnuva açtı. Şu anda da yayında kendisi. Bu arada açıklamadan her videomda olduğu gibi açıklamadan onun da kanalına abone olabilirsiniz. Ben de bu mega çekilişli turnuvaya katılmak istedim ve katıldım. Videoda sizin karşınızda ise bu turnuvada maçlar yapacağız ki çoğu kişi benden daha yüksek. Ama herkes başlamış, ben de başlayayım yavaştan. Oo, bu nedir? Hayır, iksir golemi seçmeyeceğim. Pekka gel bakalım. Kral iyi misin? Neden öpücük atıyorsun? Tövbe estağfurullah. Evet. Şimdi Cehennem Kulesi aldı, ben ne alayım? Şunu da alsın da hele. Dur, biz de bol şans diyelim. Tamam kardeşlerim, bol şans.
In and out, just like that.
Oo, oradan onu attı, ben de buradan teknemizi atayım. Tomruk attım. Hayır hayır. Ay, Allah kahretmesin. Allah kahretmesin, ne oluyor oğlum? Hayda. Abi bu nedir ya? Bu nedir ya? Doğru ya, ben bu kartı kullanmayı bilmiyordum. <laughs> Ya abi çıldıracağım ya, çok kötü oynuyorum. Yaptım. Abi önüme ne gelirse atıyorum artık.
Frown for me? Really?
Hayır. Bu çok kötü oldu. İnternet de ayrı kötü zaten. Oğlum bir maç nasıl 6 dakika sürdü ya? Arkadaşlar cidden çok kötü oynadık. Biliyorum zaten adamlar benden daha üst kupa, bayağı üst kupalı adamlar var. Gelişmişler yani abicim. Şaka gibi. Bu arada Emre abi ilk maçını kazanmış ha. Ben onu bile beceremiyorum abi. Şaka gibi ya. Şaka gibi. Neyse abi, ne yapsak? Geç kaldım. Bu ne? Abi yine mi aynı adam? Of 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 of. Abi ikisini <laughs> golemi alayım mı diye düşündüm de düşünmemde hata var. Ben kullanmam aga o kart. Kral sen cidden iyi değilsin.
Bakalım ne atsak ya, ve atacak bir şey de yok ki. Bu ne işe yarıyor? İskelet kralı. Oo güzelmiş lan. Abi Dada Show diye biriyle eşleştik, iyi mi? Of of abi çok strese girdim ya. Ay strese girmedim de yani moralim bozuldu. Kabul etmeliyim, bozuldu moralim. Aa bak bu seferki kartlar. Abi şu lanet olası kart yine karşımda ya.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Kim buna? Heh, felaket kulesi. Mantıklı. Ya abi adam öldü zaten. Abi o ne? Abi o ne? Hayır. Hayır hayır abi. Oğlum adama saygısızlık olmasın diye iksir golemi almıyoruz. Adamın bize aldığı şeye bak ya. Abi Allah ne verdiyse atacağım şimdi ben ortaya. Oğlum. Biz bittik. Biz bittik. Adam çok vicdansız çıktı. Adam geliyor. Adam üstümüze üstümüze geliyor. Adam kulelere çöktü. Ya abi hayvan gibi atıp durma şunu ya. Oha oha abi. Oha vallahi billahi oha. Oha anasının nikahı kanka. Anasının nikahı kanka. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Komik mi? Oha! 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 Emre abiyle eşleştik. Emre abiyle eşleştik. Vallahi billahi Emre abiyle eşleştik be. En büyük hayalim be. Abi Emre abiyle eşleştik eşleşmesine de şimdi o benim içimden geçecek. <laughs> Cehennem kulesi aldık abi. Yayını izliyorum bir taraftan da.
Ömer desteni sen yapıyorsun. İstediğin gibi deste yap HataydürümYt.
Abi ben kart seçimi unuttum. Aga ne seçeyim? Şimdi aha minyon aldım.
Dürüm çok iyi ya, ben seviyorum. Ben soslu dürümleri çok sevmem ya. İçine her şeyi katıyorlar.
Bir yandan da sesi geliyor olabilir. Bu arada Emre abinin yayınını izliyorum çünkü. Neyse sesini kıstım. Siz rahatsız olmayın. Sonra ben tekrarını izlerim o yayının.
Emre abi ne seçecek acaba? Ne? Abi ne yaptın? Abi ne yaptın? Abi bu ne? Bu ne? Bunu niye aldım bilmiyorum. Abi ben şansıma tüküreyim. Bu ne? Ben ne yapacağım? Emre abimiz vardı, random seçiyormuş. O yüzden yani yayınında öğrendim şimdi. Kusura bakmasın, golem aldım ben de bilmediğim için. Ben de bazı kartların çoğunu random seçtim zaten. Abi shot. O bol, bol şans dedi Emre abimiz. Teşekkür ederim. İskelet ordusu gel bakalım. Abi o ne? Bu arada heyecandan konuşamıyorum ya. Hayalim de Emre abimle eşleşmek. O golem. Hadi kullanalım bakalım. Oğlum bu golem ne işe yarıyor? Abi bu golem ne işe yarıyor? Ha oğlum bu iksir golemine benziyormuş ki. Keşke almasaydım. Ben bilmiyordum golemin ne işe yaradığını.
Abi biz bitiyoruz yalnız, gidiyoruz abi. Abi ben bittim. Bunun olacağını biliyordum bu arada. Çok da konuşamıyorum ama. İyi oyunda diyebiliriz artık yani. Bittik de ondan yani. Emre abime buradan çok teşekkür ederim. Vallahi çok güzel bir maç oldu. Eşleştik vallahi. Şans eseri eşleştik. Beklemiyordum eşleşmeyi. Ama vallahi çok mutlu oldum ben ya. Ha, çok mutlu etti beni. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi Emre abimize olan mağlubiyetimizle beraber bu maçı da kaybettik ve turnuvadan elendik. Zaten turnuvadan eleneceğimi biliyordum ama Emre abiyle karşılaşma umuduyla girdim ben bu turnuvaya. Ve yani uzun bir süreden sonra ilk defa Emre abimle karşılaştım. Daha önce hiç karşılaşmamıştım. Hep deniyordum, bir süredir turnuvalara girmiyordum. Ve bu sefer oldu, gerçekten çok mutluyum. Eğer Emre abim bu videoyu izliyorsa da ona sonsuz teşekkürlerimi ve selamlarımı iletiyorum. Umarım iyidir. Gerçi iyi büyük ihtimalle çünkü yayınını izliyorum zaten şu anda. Neyse. Ben bu videoyu kapatayım en iyisi. Çünkü ben Emre abimin yayınını izlemeye devam etmek istiyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.